İzmir Bayındır Alankıyı'da bu kez canlı. Merhaba herkese. Ben de sohbetleri göreyim. <laughs> Özgen Hanım merhaba. Görüntü nasıl acaba bilmiyorum. Şeydir. Yani internet çok iyi çekmeyebilir. Ama bahçede iş güç yapıyordum. Hadi dedim bir canlı yayınla paylaşayım. Hani kızılcık artık yapmayacağım, yaptım çok meşakkatli diyordum ya. <laughs> Öyle diyordum ya. <laughs> Merhaba Belgin Hanım, Serdar Bey, hemşerim. Ya yine kızılcığın başına geçtim ya, var ya. Baktım ki, ay merhaba merhaba. Ömer Faruk Bey, İsmail Bey, Derya Hanım, M T acaba Meral midir? Mehmet midir? <laughs> Merhaba, merhaba herkese. Bahçedeyim. Ay güneş de oradan vuruyor. Ve şu haldeyiz. Merhabalar. Dedim ki iş güç yaparken yalnız hissetmeyeyim kendime. Şöyle çok kısa bir canlı yayın olsun. Ee, kızılcık yerlere sermiştim örtüyü ya. İşte baktım ki onlar biraz bir tencere kadar olmuş. Ee, bir önceki yaptığımızda da hani istediğimiz gibi bir kıvamda ekşi olmadı. Yani oldu, çok güzel oldu ama hani demiştim ya salata sosu oldu diye. Bu kez sağ olun, çok teşekkür ederim. Oo, ta Iğdır'dan. Ay merhaba. Ay İstanbul'dan kaçış. Merhaba Filizciğim. Bebiş nasıl acaba? Ay canım benim. Şimdi büyük için ne kadar zor. İnsan var ya, ikinci çocuk doğmadan önce birinci çocuk için hep şey diyor. Yok ben diyor birdenbire büyümüş gibi davranmayacağım falan. Ama bir süre, hatta bebek doğduğunda büyüye daha çok ilgi gösteriyor insan ki aman o üzülmesin. Ama bir süre sonra e, bebek daha çok zaman istiyor, ilgi istiyor. Onun için büyük gözümüzde birdenbire büyümüş oluyor.
Kaçışı yok bu işin. Kolay gelsin ama. Gerçi büyükleriniz de var yanınızda galiba. Gördüğüm kadarıyla. Ay sağ olun. Sağ olun valla. Ürünlere kıyamıyoruz. Çünkü hakikaten çok bereketli bu topraklar. Yani aslında bugün hiç niyetim yoktu Kızılcık'a. Annem orada oturuyor. <laughs> Annem de bütün gün börülce ayıkladı bugün. Yarın da onları yine şey yapacağız. Konserve yapacağız. Ay. Oh iyi iyi, sağlık olsun, gerisi nasıl olsa olur. Ay. <laughs> Kamuran'a da benden selam. Okullar açıldı, kaçtınız değil mi Engin Bey? <laughs> O Fatma Hanım Adana'dan, Hatice Hanım, Tuncer Bey. Valla ben yayın öyle aklıma esti de açtım. Diyorum ya, Kızılcık'la uğraştık bayağı bir. Yine uğraştık ama bu kez miktar olarak çok değildi. Şu teknede, mavi tekne var ya, bir kere yıkadım. Tamam, yani bir e, hamlelik bir şeydi. Şimdi bu da kaynaya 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 herhalde bize bir şişelik kızılcık verir diye umuyoruz. Ya buradayız hala. Oo, Kapadokya'dan. Ay. Vallahi bebek varken yanınızda büyüklerin olması çok büyük bir nimet oluyor sevgili Filiz. <laughs> Ömer Faruk Bey, kahve içiyorsunuz ha? Afiyetler olsun. Ben de bu arada bir yandan da kızılcıklarla ilgileniyorum. Çünkü sürekli onun köpüğünü almak gerekiyor. Bakayım. O üzerindeki tabakayı almak gerekiyor ki. Vallahi pazar fiyatları, ay pazar fiyatlarına. <laughs> Tamam, doğal yaşam, Nail Tufan. Pazar fiyatları, acaba hangi ilin pazar fiyatları? Yani hakikaten şimdi bir İstanbul'un pazar fiyatlarıyla e, bir Adana'nın pazar fiyatları çok çok farklı. Yani e, İstanbul'da yirmi lira olan şey Adana'da işte yedi lira sekiz lira falan olabiliyor. Yalnız bizim e, buralarda da fiyatların maşallahı var. Oo, Bakü'den. <laughs> Canım ya. Ee, Vallahi video çekiyorum ama şimdi biz e, her şey bize baktığı için bahçede işler çok yoğun oluyor. Bir de seviyoruz biz bunu yapmayı da. Hani Kızılcık yirmi beş, of. E gelin, vallahi ben biraz önce komşuya dedim ki e, toplayamadık. Ihlamur gibi. Hani ıhlamurun da çoğu ağaçta kaldı. Çünkü tek başıma ne kadar toplayabilirim ki? Onun için işte bir parti toplamıştık arkadaşımla beraber ve annem destekli. Üç kişi onu hallettik. E ama şimdi bakıyorum yedi sekiz tane kızılcık ağacı var ve özellikle üç tanesinin üstü çok dolu. Komşuya dedim ki gel toplayalım. Onlar pazara mal götürüyorlar. Götürün satın. E onun da işi çok fazla. Ee, işte telefondan da kaynaklanıyor görüntü kalitesi. Benim <laughs> benim telefon işte Huawei Mate on. Hani çok çok iyi bir kalite değil ama alo dediğimde ses veriyor ya. Onun için yeterli oluyor bana. Ee, ne diyeyim işte böyle. Yani bu işlerle uğraşıyoruz. Bütün gün koşuşturmaca. Bir de size bir erik göstereceğim. Yani canınız hamile olan varsa bakmasın. <laughs> Oo, aşılı olan. Yani şu erik inanılmaz güzel bir erik. Benim bahçemden değil ama bu. Arkadaşımın bahçesinden. Arkadaşım burada değil. De, e, hep diyor git bizim bahçedekileri de topla. Ben de ona diyorum ki ya ben kendi bahçemdekileri halledemiyorum ki seninkileri de toplayayım. Ama dün o taraftan geçiyordum. Hadi dedim bir gireyim. Ağaç var ya yıkılıyor ve kimse de dokunmamış. Ee, birazcık topladım. Yani birazcık gerçekten topladığım şey birazcık ama inanılmaz ballı bir şey. Hani böyle yardım eden bir, <laughs> bir iki kişi olsa yanımda bunları meyve suyu yapmak hmm, muhteşem olur. Hiç şeker katmadan da yapılabilir. Yani neredeyse hiç ocağa bile girmeden bakın yumuşadı kendiliğinden. Biraz sonra onları da meyve suyu yapacağım. Yani işte bahçede her üründen bir şekilde işleme yapıyoruz. Bu işler güzel zaman alıyor. Güzel yorgunluklar bunlar. Aksaray'a da merhaba Emine Hanım. Bakü'ye o merhabalar.
Ben bir yandan da hani <laughs> ateşi kontrol ediyorum. Söylerim. Akşam gelir selamınızı söylerim. Ya bana şey deniyor bazen hani bizim mümkün değil, biz de hayal ediyoruz ama ben de onlara diyorum ki her yıl bu zamanlar ben de öyle diyordum. Yani hayal ediyorum Çin'e, Gökkaya'ya. Aa, hadi bakalım kolay gelsin. Çok da sıcak olur değil mi? Aydın Çin'e. Sıcak yerler ama oranın da zeytini, inciri pek güzel olur. Edremit Altınoluk'tan. <laughs> Merhabalar Hülya Hanım merhaba. Hatice Hanım merhaba. Vallahi hayal eden varsa ve fırsatı varsa ertelemesin. Ha bizim köyü çok soran oluyor. Hani böyle diyorlar ki işte bize de yer bulur musun falan. Bizim köy on iki ay yaşamak için yani sürekli yaşamak için çok uygun bir yer değil. Yani burada iki ay sonra kimseleri göremezsiniz. Ancak biz bile yani sürekli kalmayacağız artık Aralık, Ocak, Şubat aylarında İzmir'e gideriz. E, buyurun vallahi bekleriz. Buyurun. Biz çok seviniriz. Hüseyin Bey merhaba. Yorumlarınızdan çok yararlanıyoruz Hüseyin Bey gerçekten. Yani YouTube bu anlamda da çok işe yarıyor. Çünkü oradan paylaşılan bilgilerle işlerimizde gerçekten e, bayağı bir kolaylık sağlıyoruz. Hatta komşular diyorlar ki sen bunu nereden biliyorsun? E diyorum işte arkadaşlarım söylüyor YouTube'da. <laughs> Ya şu ateşi seyretmek bile ne kadar güzel bir şey değil mi? Evet. <laughs> Annem MasterChef izliyor. Ben sizle sohbetteyim. İşler güçler. Yemeğimiz pişti. Güveçte yaptık yemeğimizi. Biz buraya geldiğimizde on sekiz Mayıs'ta geldik Alankıyı'ya. Yani tam zamanlı yaşamak üzere on sekiz Mayıs'ta geldik. O tarihte bir tane tüp almıştım. Ay şom ağzımı açmayayım ama değil mi? O günden beri o tüpü kullanıyoruz. Yarın bitiyormuş bir de. <laughs> Ama tüpte pek bir şey yapmıyoruz. Yani anca ne oluyor? İşte kahvaltıda hemen bir yumurta pişirilecekse veya ne bileyim genellikle yemekleri de biz burada yapıyoruz. Yani bahçe mutfağını gerçekten özellikle şu kuzine kısmını çok aktif kullandık ve kullanıyoruz. Valla gerçekten Ömer Faruk Bey e, zaten hayalim buydu. Yani böyle işleri yapmak için geldim.
Emeklilik bu. Hatta hani kendini çok yoruyorsun, yorulmak için mi emekli oldun diyenler oluyor. E ben de diyorum ki ruhlar yorulmasın, beden yorgunluğu bir şekilde e, geçer, dinlendirilir. Tabii böyle e, sakatlıklar da olabiliyor. Kolumu, yani söylüyorum ya, kolumu halletmişim. O tenisçi dirseği denilen şey olmuş. Vallahi sağ olun Özgen Hanım. Yani siz baştan beri bu sürecin içindesiniz zaten. Çok bahçe mutfağından şöyle, e, kuzine kısmından çok memnunum. E, lavabo falan, tezgah konum olarak, ama bir tek şu kısım, kapalı olan kısım çok randımanlı çekmiyor. Onun da nedeni, yani ne kadar uzatırsa uzatsın şurada çok büyük bir ceviz ağacımız var. Yani ve burada da söğüt ağaçları var. Yani o ağaçların hizasını geçmesi gerekiyormuş ki tam anlamıyla çekebilsin. E, onları da geçmesi mümkün değil. Dolayısıyla o geri tepmeler, yani hafif geri tepme, artık katlanmamız gereken şeyler oluyor. Ama hani böyle kondurmuşum. Çünkü dere, e, yani burada oturduğumuzda derenin önünde set olacak şekilde başta usta öyle teklif etmişti. Yok. Ee, yok, mutfağın konumundan memnunum. Duruşundan memnunum. Bir tek <laughs> Evet evet Özgen Hanım. Bir tek üstünü işte çardakla kapatmamız gerekiyor. Bahadır'ın biraz zaman yaratması gerekiyor. Çünkü iki kişi anca yapabiliriz onu. Tek kişilik bir iş değil o. E, hatta bir haftada yapılabilecek bir iş de değil. İşte o kaldı geriye. Ama onun dışında bahçede gerçekten istediğimiz şeylerin çoğunu başlattık diyeyim. Yaptık demiyorum. Başlattık. Sağ olun. <laughs> Sağ olun Gülşen Hanım. Yani bu yıl süslemelere çok zaman ayıramadık ki zaten tahmin ediyordum. Hani o kadar zaman olamayacağını. Ekip dikmiş olmak bile bizi yeterince mutlu etti. Merhaba Nesrin Hanım, Süheyla Hanım, <laughs> sağ olun. Semra Hanım merhaba. Ay sağ olun Buket Hanım. Yani geçmiş oluyor işte, biraz dinlendiriyoruz. Oluyor. Evet Hatice Hanım, teşekkür ederim. Sağ olun vallahi işte. Yani başarı dediğiniz şey şöyle. İnsan kendini ne yaparsa huzurlu, mutlu hissediyor. Yaptığımız şey o. Ay teş- <laughs> Sağ olun vallahi anlık esti böyle. Zaten şey de yapamıyorum. Hani böyle önceden haber verip de açayım dediğim zaman bir terslik olabiliyor. Çünkü şöyle hani şimdi diyelim ki ben size akşam işte beşte canlı yayın var dedim. E misafirim geliverirse E, mümkün değil öyle bir şey. Evet, onun için <laughs> sağ olun, Erzurum'a da selamlar. Onun için anlık böyle canlı yayınlarda buluşalım. Evet, ben e, yayını yavaş yavaş kapatayım çünkü bunun e, kaymağını falan alma, köpüğünü almam gerekiyor. Ara ara böyle bahçeden size seslenirim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu da yüklemiş miydim acaba? Bir bakayım. <laughs> Ay sağ olun. Yok ama misafirler varken e, çekim falan da yapmıyorum ki herkes görünmek istemeyebilir. Çok teşekkür ediyorum Özgen Hanım. Ben de sizi öpüyorum. Görüşmek üzere. <laughs> Pestil olabilir, olabilir. İyi akşamlar. Hoşça kalın.